Çinli elektrikli araba üreticisi Nio. Elinize koyuyorsunuz, böyle açılıyor. Çekmenize gerek yok. Küçük ekran. Ortada şöyle büyük ekranı var. Vitesi burada. Çok güzel bir özelliği var burada. Ayağınızı uzatınca buradan e, ayak destekleyen, yani yatmanıza yardımcı olan bir şey çıkıyor. Arkada da böyle küçük bir ekranı var. E, koltuk soğutma, ısıtma, önde arkada, dört koltukta da var. Burayı böyle dokunmatik gibi yapmışlar. Çok kullanışlı. Burada Nomi'miz var. Hi Nomi.
在呢。
Evet, çağırıyorsunuz, hemen size cevap veriyor. Burada ayaklarınızı koymak için böyle desteklik yapmışlar. Bu da otomatik olarak çıkıyor. Kapı açılışları böyle, evet, düğmeye basıyorsunuz, kapınız açılıyor.
我做不了这个，试试别的。
Burada da kablosuz olarak telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz.